Hanoi'nin en dikkat çeken eserlerinden biri de şu anda arkamda görmüş olduğunuz kentin kilisesi. Burası bir Fransız kilisesi. Tabii tarihte belli bir dönem 1800'lerde Fransızlar buraya geliyorlar ve hem Hristiyanlığı yaymak için hem de bu bölgenin stratejik konumundan istifade etmek için burayı hakimiyetleri altına almaya çalışıyorlar. Fransızlar geldiğinde bölgeye tabii kendi kültürlerini, kendi dillerini, dinlerini aşılamak için kiliselerde inşa ediyorlar. İşte o eserlerden biri 1800'lerde inşa edilen arkamda görmüş olduğunuz bu şehir kilisesi. Tabii 1975'lerde komünizmin gelmesiyle beraber belli bir süre bu kilise kapatılıyor. Sonra restore edilerek 1990'larda tekrar açılıyor. Ve bugün de yine burası Hristiyanlar tarafından kullanılan bir eser. Fransızlar geldiğinde hem Ho Chi Minh kentine hem de Hanoi kentine işte bu tarz neogotik tarzda mimariler inşa etmişler. Kentin en önemli sembollerinden biri de arkamda görmüş olduğunuz bu katedral. Tabii kilisenin çevresi kalabalık. Özellikle fotoğraf çektirmek isteyenler. Bakın görüyorsunuz buralarda böyle ellerinde fotoğraf makinesi geliyorlar ve kentin sembolü olan bu eserlerle fotoğraf çektiriyorlar. Yavaş yavaş havanın kararması, okul çıkışı olması, iş çıkışı olması nasıl kalabalık bir hale getirdi katedralin çevresini. Katedralin çevresi zaten kentin kalbi. Bulunmuş olduğumuz bu alan.
Evet, bizim Eminönü Sirkeci gibi.
<laughs> Aynen. Fransızların izlerini ülkenin her yerinde gördüğümüz gibi Hanoi'de de görüyoruz. Tabii iş çıkışı saat 5 dedi mi insanlar işten çıkıyorlar ve inanılmaz yoğun bir motosiklet trafiği kendini gösteriyor burada. Çok yoğun bir motosiklet kullanımı var. Bunun sebebi insanların trafiğe takılmak istemiyor olmaları. Katedralin çevresinde bu arada birçok restoran, kafe bulunuyor. Yöresel lezzetlerin satıldığı birçok detay var. Hemen şöyle ilerliyoruz. Dar dar sokaklarıyla dikkat çekiyor bu arada katedralin çevresi. Özellikle minik bu dar sokaklar tabii özellikle Fransızlar döneminden kalma. Zaman içerisinde ne kadar gelişse de kendini yenilese de o hani Vietnam ruhunu kaybetmeyen bir bölge burası. Ho Chi Minh kenti biraz daha hani Avrupa tarzıyla ön plana çıkarken bu kente baktığımız zaman, Hanoi'ye baktığımız zaman daha yöresel, daha Vietnam havasını gelen turistlere sunan bir kent olduğunu görüyoruz. Restoranlar, kafeler bakar mısınız? Sanki bir botanik bahçesi. Önleri rengarenk, değişik değişik bitkilerle dolu. İnsanlara gerçekten Vietnam'da olduğunu hissettiren mimariler ve yapılar. Hanoi kentinde şimdi sıra geldi çok sevdikleri lider Ho Chi Minh'in kabrini ziyaret etmeye.
Dünyayı Geziyorum da Vietnam'ı keşfetmeye devam ediyoruz. Hanoi'deyiz ve şu anda Hanoi'nin en çok ziyaretçi çeken köşelerinden birine getirdik sizleri. Şu anda biz Ho Chi Minh Kompleksi ve Mozolesi'ne geldik. Ho Chi Minh Kompleksi ve Mozolesi nedir? Hemen bahsedelim. Ho Chi Minh'in mezarının olduğu yer burası. Aynı bizdeki Anıtkabir gibi düşünebilirsiniz. Hemen arkamda bakın bir mimari bulunuyor. İşte burası Ho Chi Minh'in gömülü olduğu, defnedildiği mezarlık alanı. Vietnamlıların milli mücadelesinde Ho Chi Minh çok önemli bir isimdi ve en önemli liderdi. Vietnamlıların yapmış olduğu savaşlarda başlarında Ho Chi Minh olduğundan dolayı ve bu savaşları da kazandıklarından ötürü Vietnamlılar Ho Chi Minh'i çok seviyorlar ve ayrı bir saygı duyuyorlar. Hatta burada Ho Chi Minh Ho amca olarak isimlendiriliyor. Sevgilerini Ho Chi Minh'e bu şekilde gösteriyorlar. Ve işte şu anda bulunmuş olduğumuz bu alanda Hanoi'nin en büyük meydanı ve Vietnamlıların Fransızlara karşı kazanmış olduğu zaferde Ho Chi Minh'in bağımsızlık konuşmasını 1945 yılında yapmış olduğu meydan burası. Günün çok erken saatlerinde açılıyor bulunmuş olduğumuz bu mozole, meydan, bu kompleks ve çok geç saatlere kadar insanlar buraya gelebiliyorlar. Burada fotoğraflarını çektirebiliyorlar. Ama mozoleye giriş saati belirli. Buraya geldiğiniz zaman mozoleye, yani kabrin içine girip Ho Chi Minh'in burada mumyası bulunuyor. Onu ziyaret etmek için o saatleri öğrenmeniz gerekiyor. Tabii insanlar Ho Chi Minh'i çok seviyorlar dedik. Ho Chi Minh hayatını kaybettiği zaman Ho Chi Minh'in mumyalandığını kimse bilmiyor. Hükümet görevlileri Ho Chi Minh'i mumyalıyorlar. Şimdi burayı ziyaret edeceğiz, göreceğiz ve ardından da mozolenin içine girmeye çalışacağız. Ho Chi Minh 19 Mayıs 1890'da doğup 1969 yılında hayatını kaybediyor. Kendisi aslında buraya Hanoi'ye yaklaşık 300 kilometre uzaklıkta bir köyde doğuyor. Ailesi çok fakir ve çok büyük imkansızlıklarla eğitimini tamamlıyor ve ülkesini geliştirmek için, ülkesini daha iyi bir konuma getirebilmek için çok çalışıyor. 6-7 tane dil öğreniyor, birçok ülkeyi geziyor ve ondan sonra da Vietnam'a gelip ülkesine liderlik ediyor. Ho Chi Minh'in mozolesinin önünde belli saatlerde asker değişim törenleri gerçekleşiyor. Askerler bakın gülüyorlar, çok sıcakkanlılar halka karşı. Beyaz kıyafetlerini giymişler, saflığı, temizliği ifade etmesi amacıyla.
Bugün açık değil, o yüzden ziyaret edemiyoruz ama normalde haftanın 5 günü burada insanlar sıraya giriyor ve Ho Chi Minh'in özel bir kimyasal işlemle sanki daha yeni ölmüş gibi bozulmadan korunan cesedini o camekan tabutun içerisinde etrafında sessizce ve gerçekten çok saygılı bir şekilde dolaşarak görebiliyorlar. Burada saygı aslında zorunluluk, çünkü her yerde güvenlik var, her yerde askerler var. İçeriye girişte sakız, şeker, çakmak, sigara gibi saygısızlık kabul edilecek hiçbir şey güvenlikten geçmiyor. Üstelik kıyafetlerle de ilgili askılı ya da çok kısa şort gibi kıyafetlere de müsaade edilmiyor.
Evet.
Burası sanki bir mezar, bir mozole değil, bir kutsal mekan gibi kabul ediliyor. Özellikle Kuzey Vietnam halkı Ho Chi Minh'i artık bir ailenin ferdi gibi kabul ediyor. Uncle Ho diyorlar. Yani Ho amca, hani babamın kardeşi gibi düşünüyorlar. Bu hem samimi bir kavrayış, böyle aileden içselleştirilen bir durum. Karşıya baktığımızda mozolenin diğer tarafında parlamento binasını görüyoruz. Parlamento binası modern bir mimari. 10 sene önce Çinler tarafından yenisi yapılırken kullanılan, aslında Hanoi, Vietnam'ın gerçek başkenti. Çünkü tarihine baktığımızda birkaç bin yıla uzanan Vietnam tarihinde bölünmeden sonra her ne kadar Saigon sanki başka bir başkent gibi kabul edildiyse de bugün Vietnamlıların tek tanıdığı başkent tarihi anlamda da Hanoi. Daha da eski ismiyle Thang Long, yani uçan ejderha.
Ho Chi Minh Mozolesi'ni ziyaret ettikten sonra vakit kaybetmeden arka kısmına geçiyoruz. Evet, bu alana geldiğimiz zaman da pagoda dikkat çekiyor. Mozolenin hemen arkasında yer alıyor ve insanlar ibadetlerini bugün burada gerçekleştiriyorlar. Özellikle çevresindeki lotus çiçekleri dikkat çekiyor. Nilüfer çiçekleri, nilüfer yaprakları muhteşem bir görüntü oluşturuyor. Ufak bir göl var bakın burada, havuz var ve bu havuzun üzerinden yükseliyor. Tapınak tek direk tapınağı olarak isimlendiriliyor. Bunun sebebi de tapınağın tek bir sütun üzerine yerleştirilmiş olması. Mozolenin arkasında olması tabii ki bu tapınağı özel kılıyor. İnsanlar çünkü Ho Chi Minh'e geliyorlar, ibadetlerini, dualarını sunuyorlar. Sonra da ardından bu tapınağa geliyorlar. Şöyle gidelim, tapınağa şöyle bakalım, bir görelim. Bu arada tabii Mozole'nin bahçesi botanik bahçesi gibi. O kadar güzel tropikal bitkiler dikkat çekiyor ki işte meyve ağaçları burada. Pomelo meyvesi. Aynı bizim greyfurt gibi düşünebilirsiniz. Greyfurt'un tropikal olanı.
Evet, şu anda görüyorsunuz lotus çiçekleriyle dolu olan tek sütun tapınağına doğru şöyle bir götürelim sizi. Yine girişlerde mitolojik bu canlılar dikkat çekiyor, hayvan figürleri dikkat çekiyor. Çünkü bu dinde önemli bir yere sahip. Lotus çiçekleri olduğu için bakın merdivenin girişinde lotus heykelleri yapılmış. Lotus çiçeği sembolleri. İnsanlar tabii ki gün boyunca buraya geliyorlar ve burada ibadetlerini gerçekleştiriyorlar. İnsanlar hediyelerini şu anda burada armağan ediyorlar. Bakın görüyorsunuz beyefendi geldi. Şu anda inançlarının bir parçası olarak Trabzon hurması armağan ediyor. Sular armağan edilmiş. Portakallar, elmalar, yine farklı farklı bisküvitler, çiçekler hepsi burada inanmış oldukları tanrılara ithafen armağan ediliyor. Nasıl kalabalık olduğunu görüyorsunuz. Hem yerlisi, hem yabancısı, hem turisti şu anda buraya geldiler ve ibadetlerini gerçekleştirmek istiyorlar.
Bu tarz tapınak alanları her daim kalabalık. Lokal hayatlar görülüyor burada.
Evet, bu arada tütsüleri hemen anlatmak istiyorum. Tapınağın giriş noktasında insanlar ibadetlerinin bir parçası olarak tütsü yakıyorlar. Çünkü onlar yapmış olduğu duaların, inanmış oldukları tanrılara, hemen şöyle parantez içinde söyleyeyim çünkü çok tanrılı bir inanış Budizm. Bu şekilde dumanlar ve tütsüler aracılığıyla ulaşacağına inanıyorlar. Böyle inanmışlar bu insanlar ve böyle yüzlerce yıldan beridir devam ediyorlar.
Asya ülkelerinde tapınaklar sosyal hayatın yoğun olduğu yerler. Gün boyu ibadetler, ritüeller, seremoniler yapılıyor burada.
Ek kısmında bazı Buda heykelleri ve çok güzel dekor ve süslemeler göreceğiz. Bakın çok canlı canlı, pırıl pırıl bir işleme, bolluğu, zenginliği ve özellikle meyveler dikkatinizi çekecek, çiçekler.
Rengarenk, evet.
Bunlar kutsal kabul ediliyor. Bir gün ya da iki gün bekledikten sonra geri alıp yiyorlar aslında.
Hı hı.
Ziyan olmuyor.
Ha, öyle mi?
Tabii çürümeye bırakmıyorlar burada. Ama o geceyi, günü burada geçirdikten sonra buradaki gıda maddeleri bir kutsallık kazanmış oluyor. O yüzden hem diğer ruhlara böyle bir adama olayı var, hem de bundan bir kutsallık, kendisine de bir fayda sağlama olayı da var. İlginç de bir inanış var. Tütsü yakıyorlar. Tütsü çok genel bir şey. Bunun yanı sıra oyuncak para dediğimiz, biliyorsunuz hani kırtasiyeden çocuklar alır oynar ya kendi arasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oyuncak paraları da burada bırakıyorlar bir gece. Sonra ertesi gün onu tütsüyle beraber yakıyorlar.
Allah Allah, o da enteresan.
Ve inanışlarına göre, tabii bu karmaşık bir inanç türü, öbür dünyada bu paralar onlara gerçek para olarak geri dönüyor.
Hı hı. Geri dönecek. Bunu bilmiyordum. Evet, şimdi tapınağın içine giriyoruz.
Tabii insanlar burada ibadetlerini bu şekilde gerçekleştiriyorlar. Para bırakıyorlar, bakın görüyorsunuz değişik değişik hediyelik eşyalar bırakıyorlar, yiyecekler bırakıyorlar ve bu ibadetlerini, ritüellerini gerçekleştiriyorlar. Bakın en yüksek noktada bir heykel dikkat çekiyor. Bu heykellere karşı ibadetlerini buradaki insanlar gerçekleştiriyorlar.
Vietnam'da sayısız bunun gibi birçok tapınak bulunuyor. Tapınaklar bol işlemeli, renkli ve bol çiçeklerle donatılmış. Bu tapınaklarda belli günlerde ve saatlerde ayinler yapılıyor. Ülke nüfusunun her ne kadar büyük bir kısmı inançsız olsa da Budistler %10 oranında varlar.
Bunun gibi bölgede zaten binlerce tapınak var, irili ufaklı. İnsanlar muhakkak gün içerisinde en önemli çünkü sosyalleşme alanlarından biri ve kendilerini rahat hissettikleri, muhakkak ibadet yapmadan günleri geçmiyor bu insanların. Bakın görüyorsunuz bu şekilde farklı farklı tapınaklar bulunuyor, heykeller bulunuyor ve her tapınakta, heykelde muhakkak hediyelerin verildiğini, paraların atıldığını görüyoruz. Ve tapınaklarına önem veriyorlar ve maaşlarından, gelirlerinden belli bir miktarda tapınaklara hep bağışlarda bulunuyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.